Evet, merhaba arkadaşlar. Bu video tarihe düşürülmüş bir not olarak dursun. Ee, pek çok yerde paylaşacağım. Face'lerimde, efendim, e, YouTube'da paylaşacağım. Ben inanıyorum ki mutlaka ya boksta ya da herhangi bir mücadele sanatında Allah, Tanrı, yaratıcı, ne sayarsak sayalım, bana dünya ve Avrupa şampiyonluğunu nasip edecek. Ben buna inanıyorum. Çünkü ben yaratıcıya en içten dileklerimle yalvardım, söyledim, dua ettim. Bu duanın geri çevrileceğini zannetmiyorum. Ama ne zaman olacak, ne zaman gerçekleşecek bilmiyorum. Ölünceye kadar sürem var. Tekrar ediyorum. Mutlaka Allah, Tanrı, yaratıcı bana boksta veya herhangi bir mücadele sanatında, herhangi bir dövüş sanatında dünya ve Avrupa şampiyonluğunu nasip edecek. Boksta olabilir veya başka bir branşta olabilir. Bu mutlaka olacak. Mutlaka. Çünkü Allah, Tanrı, yaratıcı kendisine yönelenleri boş çevirmez. O halde çalışalım.